Bugün Aydın Yayınlarından güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Okuyalım soruyu. R-0 kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için demiş. Bu eşitlik verilmiş. Buna göre f2 değeri kaçtır diyor bize. Tamam. Burada öncelikle bir f2'yi nasıl bulabilirim onlara bakmam lazım. Örneğin bu şurada f2'yi bulmam için x'e 1 vermem lazım. Ama burada f2'yi bulmam için x'e 4 vermem lazım. O zaman ikisini de bulayım mı ben? X1 için diyeyim. X eşittir 1 için. Buradan ne gelir? F2 eşittir 1 çarpı f 1 bölü 2 artı 4 geldi. Bir de x eşittir 4 diyeyim. X eşittir 4 için ise f'in içinde 2 bölü 4. Ha, aslında soru buradan geliyor demek. Yani hani buradaki 2 bölü 4'ü 1 bölü 2'ye çevirtip oradan şey yazacağız. O yüzden buraya 1 bölü 2 diyeyim. Eşittir dedim. X yerine 4 yazmıştık. Burada da f2 gelecek. Buradan da artı 4 gelecek. Şimdi bu iki denklem mi diyeyim, eşitliği toplarsam ben bu f1 bölü 2'ler birbirlerini götürecek. Tamam, bunlar gitti. Bizde ne kaldı şimdi? F2 derim. F2 eşittir 4 tane f2 artı 8 dedim. Sonrasında ne yapacağız? 8'i bu tarafa atalım. Eksi 8. F2'yi de buraya atalım. 4 F2'm vardı. Bir tane F2 çıkarttım. 3 tane F2'm kaldı. O zaman her tarafı 3'e bölersem f2'min eksi 8 bölü 3 olduğunu bulurum. Güzel bir soru. <clears throat>